Oh be, var ya on numara. Oh, on numara. Kafada mis mis. Neyse biraz sokakta gezineyim ya. Hep evde hep evde insanın canı sıkılıyor. At. Oh oh. Lan kapı. Heh, açıldı. Tamamdır. Oh be, gezinelim biraz. Can sıkıntısı. Oh kafam. Aha. Lan bu kim? Kardeş sen kimsin?
Merhaba, ben Arda. Bu köyde yaşamaya karar verdim. Müsaade var mı?
Tabii ki de müsaade var da. Merhaba yani. Ben de Faruk, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de Arda. Şimdi bir şey diyecektim de ben buraya ev yapabilir miyim?
Aslında ev... Lan ne oluyor? Bir çık bakayım, insanla konuşuyoruz ya. Lan ama dur şöyle kenara kayayım da. He. Arda kusura bakma. Ben bu köyün başkanıyım. Böyle koskoca köy var. Ben bu köyün başkanı olarak sana ev yapmana izin veriyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Aa, teşekkür ederim. Ben de o zaman güzel bir yere evimi yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsin. Neyse görüşmek üzere. Sen takıl yani kafana göre. Benim de evim şu arkada koskoca yer var ya. Oradaki yeşil beyaz bina. Böyle terası olan. Oraya lan birkaç bakayım. Lan heh. Kusura bakma. Sen de oraya gelip şey yapabiliriz. Orada beni bulabilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, adam gitti. İstediğim yere yapabilirim. O zaman şuraya mı yapsam? Cık, çok küçük. Buraya yok. Adamın ev galiba şuralardaydı. Aha, cami de varmış. Ah, adamın evi burası herhalde. Başkanın evi. O zaman ben de şöyle bir yerlere yapayım. Bu ne? Kıraathane galiba. Burayı ben işletirim galiba. Aa, burası güzel. Aradığım yer. O zaman buraya ben kendi yüzümü yapabilirim. Bakayım. Yaparız be ya. Şimdi gerekli malzemeler. Gerekli malzemeler. Beton alayım, beton.
Ne iyi başkan ya. Şuradan bir beton seçelim. Bakalım yüzümüze yok. Bu da benzemiyor. Şey alalım. Neydi lan bu? Terakota yok lan, bu da olmaz. Benim yüzüme de benziyor. Ama terakota alalım. Beyaz beton alalım. Gözümün rengi olsun diye kırmızı alalım. Saç rengim kahverengi. Siyah. Bence tamamdır. Şimdi 8'e 8 yapmam lazım. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Şimdi bir bakayım. Bir kademe daha büyüteceğiz herhalde. Ön arka demeden büyütelim biz. Güzel bir evimiz olsun. Nasıl olsa yani. Buranın vatandaşı olarak evimizin olması bizim hakkımızdır. Bir bakalım. Tamamdır. Ay. Yanlış yaptık. Oluyor mu ya? Dur bakayım. Tamamdır. Dur bakayım. Evet. Şöyle. Dur bakayım. Oy. Heh. Şimdi bunları falan full siyahla kapatalım şapkamız. Çünkü. Dur bakayım. Tamam. Kafamızı yaptık. İyi. Şimdi ense yapacağız. Kafayı şöyle 3 alttan 3 üstten siyah blok yapalım. Arka mı? Aynen.
Bu arada hamburgeri çok seviyorum ya. Benim adım Arda, soyadım Hamburger yani. Bakalım ensede başka kırmızı var. Bakalım kahverengi var. Geri kalan kırmızı. Ay kırmızı diyorum. Siyah. Aynen. Tamam. Kafamız bitiyor. Şimdi kulaklık şöyle kenardan üst köşede gözüküyor. Şimdi şunu şuradan 3 oluyor, tamam. Şuradan bunu buradan çapraz böyle yukarı doğru çıkartacağız. 3 çıkarttık. Geri kalan böyle. Öbür kulaklığı böyle. Aynen öyle. Tak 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 tak. Şimdi çaprazımı kulaklığımızı yapalım.
A few moments later.
Oldu. Şimdi bir de sarı alalım. Aldık. Şimdi kafayı bir daha bakalım. Buraya yakın yer yok. Bunu böyle, bunu da böyle. Diğer tarafta aynı şekilde. Evet, şimdi ense tarafından şurası şey olacak. Ya kafam bilmiyorum değil de. Yani kafam karışıyor. Evet, böyle 3 pay bırakacağız kenardan. Aynen. Buralarda saç. Aynen, full şuralar saç. Tamam. Oldu. Şimdi bakalım köşeye. Tamam. Bir dakika ya. Tamam.
Bakayım kafa üst taraf öyle mi? Üst tarafı göremiyorum ya. Heh. Kameranın bu açısından görebilirim. Bu. Bu, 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 bu. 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 Tamam. Tamam. Evim tamamdır. Şuradan da giriş yapalım. Yerleri nasıl, hangi blokla yapalım? Yerler klasik tahtayla olsun. Ben tahtayı daha çok seviyorum. Tamam. Herhalde her evin önünde böyle gözüküyor. Bir dakika. Aynen. Kaldırım evin kapısına doğru gidiyor. Tamamdır. Şimdi ben buraya bir tane kapı alayım. Tam şu terakotaların renginde olsun. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Bakalım hangisi daha iyi. Fazla koyu. Tam bu olsun. En yakın bu var. Evet, ev bu şekilde. Bence yapalım. Evin üst katı da olsun. Oh, tamam. Nereden gitsin eve? Üst kata. İlk bir deneme bloklar koyayım. Tamam. Nerede bizim merdiven? Bu mu olsun? Şunu bir deneyelim. Başka var mı merdiven? Bu var. Alayım mı? Al gitsin be. Bakalım. Bu ne? O iyi. Bu ne? Bu da iyi.
Tamamdır. Alt katta üst katta artık düzenlerim. Ev bu şekilde.
Acaba bizimki ne yaptı ya? Hiç gözükmüyor yeni gelen kişi. Dur bakalım. Nerelerde? Hayda. Hiçbir yerlerde gözükmüyordu. Bakayım onların evinin o taraflara bakayım. Aha. Oha. Ha, Arda'nın kafası değil mi bu? Aha. Arda. Arda ne yapıyorsun ya?
İyiyim Faruk, baksana evim nasıl olmuş, güzel mi? Hatta ikinci katı da var. Bence bir gün ziyarete gel. Nasıl olur?
Bence gayet iyi olur. Neyse madem. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bence ev güzel olmuş ha. Eline sağlık. Neyse madem. Bir gün bizim eve gel de bir çay çek ya. Ya da ben size gelirim. Haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Hadi gitti. İyi madem. Biz de şey yapalım ben de ya. Bence bu kadar ya. Neyse madem. Ev bitti, bir cam ev ekleriz ya. Dur bakayım cam var mı? Bakayım. Bence gayet iyi oldu. Buraya da böyle camlar koyalım belki. Dur bakayım, hazır alayım şunları da, o camları. Sonra uğraşmayayım. Bakayım. Tamam. Şimdi bunu şöyle, bunu da şöyle. Ritmi bozmadan şey yapalım. Tamam. Arkayı da yapalım. Alt kat elde etmeme gerek var mı acaba? Bakayım. İyi. Güzel oldu. Alt katı hiç ellemeyeyim bence. Aynen. Ya da ellesem mi? Yok kalsın. Bence böyle gayet iyi oldu. Neyse ben şimdi dekora işlemlerine başlayayım.
Oh be. 10 numara hayat var ya. Köyümüz de gittikçe gelişiyor. Kafa rahat abi, mis. Şöyle şuraya koyayım, elim ağrıdı ya. Ana ben yaratıcılıktaydım. Neyse. Çay keyfi ayrıdır abi. Çay keyfi ayrıdır.
Oh, on numara. Neyse, köyde gelişiyor. Aha. Neyse. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olun. Böyle videoların devamı gelsin. Köyümüz gelişiyor. İsteyen siz de gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.